Arkadaşlar, öncelikle videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son bir haftayı değerlendireceğiz. Aynı zamanda 2025 yılı portföyümüze bakacağız. Mart ayı incelemesini yapacağız. Videoya geçmeden önce Borsa İstanbul'da ciddi anlamda hacmin arttığını söylemek isterim. Bakın, şu noktaya dikkat ederseniz en son bu seviyede bir artış geçen sene Şubat aylarında yaşandı. Şu an ciddi anlamda Borsa İstanbul'a para girişinin olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda düşeni kırdığımızı, son birkaç gündür yukarı yönlü hareketin devam ettiğini, şurada bir gap boşluğu var. Bu gap boşluğunu da alarak Cuma günü 10.507 puanda kapattığımızı söylemek isterim. Önümüzdeki hafta bir kar alma süreci yaşanabilir. Alım yapmak için acele etmenizi tavsiye etmem. 2025 portföy incelemesine geçmeden önce altının fiyatlamasına bakalım. Orada da önemli detaylar var. Aynı zamanda Bitcoin'e de beraberce bakalım istiyorum. Sosyal medya platformu X'ten de düzenli olarak paylaşımlarda bulunduğumu, bazı önemli gelişmeler hakkındaki yorumlarımı paylaştığımı ifade etmek isterim. Hisseler bazında olsun, Bitcoin'de, altında düzenli olarak paylaşımda bulunuyorum. Buradan da takipte kalalım arkadaşlar. Borsa İstanbul'da son haftayı güzel kapattık arkadaşlar. Hemen hemen her sektöre alım geldiğini söyleyebiliriz. Aselsan'da %20'nin üzerinde bir kar var mesela. Borsoto %10.45. Bankalarda son 1-2 gün satış gelse de haftayı güzel kapattılar. Bu arada Koç Holding %13.82 ile kapattı haftayı. Arçelik tarafında %15.63'lük bir prim var. Enerjisa %11'in üzerinde. İşmen %17'nin üzerinde. Geoteknoloji %16'nın üzerinde. Borsa İstanbul için güzel bir hafta oldu. Net bir para girişi var arkadaşlar. Bazı sektörlerde satış var ama şöyle örnek bakalım Gen İlaç. Aslında 14 Şubat'tan itibaren ciddi bir prim yaptığını, burada bir kar satışı olduğunu görebilirsiniz. Burada bakın Ereğli'de %11.51'lik prim var. Borsa İstanbul'da ikinci çeyreğe kadar kademeli olarak alım yapmanın zamanı, orta uzun vadede ciddi karlar elde edeceklerdir. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Risklerin arttığı dönemlerde, yani savaş riskinin, jeopolitik risklerin arttığı dönemlerde altın güvenli bir liman olarak düşünülür ve altın fiyatları riskler arttığında korele bir şekilde yukarı yönlü hareket eder. Yaklaşık Kasım ayından itibaren yukarı yönlü bir hareket net bir şekilde gözlemlenmekte arkadaşlar. Mesela Kasım ayında ons altına yatırım yapan bir yatırımcı en tepede sattığı takdirde yaklaşık %15 dolar bazında 100 günde kar elde etmiş olacaktı. Ama şu an itibariyle riskler azalmış durumda. Yani Trump masaya gümrük tarifelerini getirdi. Ukrayna'yı barışa zorluyor. Bu durumda altının satış yemesi, fiyatın aşağı yönlü hareket etmesi beklenir. Şu anda tam olarak da olan bu arkadaşlar. Ben şu an altın alın diyemem açıkçası. Altının fiyatı aşağı yönlü uzun bir süredir yukarı yönlü bir hareket devam etmekte ama son 15 gündür satıcılar daha baskın. Bitcoin tarafını kısaca değerlendirmek istiyorum. En tepede 109.356 doları görmüştük. Şu an itibariyle düşen bir trendimiz var. Oluşan her tepe bir önceki tepenin altında olduğunu görebilirsiniz. Şu an itibariyle de 4 saatlik periyotta 84.000 TL'ye kadar yaklaşmış durumda. Burada bir miktar alım geldiğini söyleyebiliriz. 84.247 dolara kadar çekilmiş ve bir tepki alımı sonrasında şu an 84.624 dolarda işlem görmekte. Aynı zamanda hacmin düşük olduğunu söylemek isterim. Ne demek istiyorum? Bakın şöyle geçmişe doğru gidelim. Trendin başladığı, yani şuradaki yükseliş trendinin başladığı dönemlerde hacimlerin ne kadar yüksek olduğunu görmenizi istiyorum. Şu an itibariyle Bitcoin'de yüksek bir hacim söz konusu değil. Ne zaman yukarı yönlü bir hareket başlar? 84.000 desteği kırıldığı takdirde sonraki desteğimiz olan 78.000 desteği arasında burada fiyatlamalar devam eder. Bir noktadan sonra düşeni kırdığında pozisyon alınabilir. Tavsiyem kademeli almanız arkadaşlar. Beraberce 2025 yılında başlattığımız, Ocak ayında başlattığımız 2025 portföyünü değerlendirelim. Bu arada detaylara geçmeden önce asla yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Sadece kişisel fikirlerimi sizlerle paylaşıyorum. Lütfen bu şekilde değerlendirin. Ocak ayında başlamıştık. Şu an 3. çekim Mart ayı itibariyle portföyümüzün güncel durumuna bakacağız. Ocak'ta taşıdığımız hisseleri aynen taşıyoruz. Sadece Şubat'ta Rönesans gayrimenkul yerine savunma tarafında Altınay savunmayı ekledik. Ayrıca kıyaslamak için arkadaşlar diğer varlıkların fiyatlarını da takip ediyoruz. Neyi takip ediyoruz? En sağdaki portföyümüz. Portföyümüzün getirisi. Hemen solunda mavi grafiğimiz bist 100 getirisi. Sonrasında enflasyon TÜFE verisi. Altının ons fiyatı getirisi 1 Ocak'tan itibaren ve en solda ise doların seyri arkadaşlar. Bu şekilde yaptığımız yatırımın kıyaslamasını yapıyoruz. Yani bir dolar yatırımcısından ve altın yatırımcısından Mart ayı itibariyle daha karlı olduğumuzu söylemek isterim. Peki Mart ayında ne değiştirdik derseniz aslında birebir taşıdım. Portföyü birebir Mart ayına taşıdım. Ama iki hamle yaptık arkadaşlar Şubat ayında. Şöyle ki Altınay Savunma Şubat ayı içerisinde 68 TL'ye kadar geriledi. Ben 68 TL'den, 69 TL'den, 70 TL'den de toplamda 1100 lot daha ekleme yaptığımı ifade etmek isterim Altınay için. Yani mevcuttaki ortalamam 73 değil 70 TL civarına gelmiş durumda. Ben bunu yok kabul ediyorum. Yani hiçbir ekleme yapmadığımı ve birebir taşıdığımı ifade etmek isterim. Yine maliyetimi 73.2 TL olarak aldım. Ama realde benim maliyetim 70 TL'ye çekilmiş durumda. Ayrıca Şubat ayında Çimsa tarafında trendin bozulduğunu ve önemli bir kısmını sattığımı, sonra tekrar aşağıdan aldığımı söylemek isterim. Yani bir miktar kar aldım arkadaşlar. Ama birebir Mart ayına taşıdığımı, tekrar aşağıdan hisseleri alım yaptığımı ifade etmek isterim. Ocak ve Şubat'ı geride bıraktık ve Mart ayındayız. Mart ayında yatırımın durumu ne diye bakarsak şöyle %11.66 Ocak yaklaşık 2 ayda %11.66 kar elde etmiş durumdayız. Bu dönemde BIST 100'ün getirisi %6.45'te, TÜFE verisi ise toplamda %7.30. TÜFE'yi geçtik, Borsa İstanbul'u geçmiş olduk.
Ayrıca portföyümüz altın yatırımcısını da geçmiş oldu. %11.66 seviyesindeyiz. Dolara yatıranlarsa en çok kaybeden oldu. %3.39 seviyesinde gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Altınay savunmayı portföyüme eklememin nedeni uzun bir süredir çevremizde ve dünyada savaş riskinin artmış olması ve ülkelerin savunma harcamalarını arttırmasıdır. Ve burada Türkiye çok iyi iş çıkardı son birkaç yıldır. Düzenli olarak savunma tarafında büyümekte. Altınay Savunma da burada iyi iş çıkaran şirketlerimizden biri. 2024'te aldığı siparişlerle dikkatimi çeken bir firmaydı. Ve teknik anlamda şu noktalara geldiğinde alım yapmayı planlıyordum. Şubat ayı itibariyle portföyüme ekledim ve sonrasında 68 TL'den 69 TL'den de 1100 lot daha portföyüme eklemiş oldum. Tekrar ekleme yapacağım elbette ama bir miktar kar satışı beklerim arkadaşlar. Bakınız çok kısa bir süre içerisinde yaklaşık %28 prim yaptı. Buradan bir kar satışı beklerim. Sonrasında bir onay sürecinde tekrar ekleme kesinlikle yaparım. Onu söylemek isterim açıkçası. Bugün beraberce son bir haftayı değerlendirdik ve sonrasında 2025 portföyümüzü incelemiş olduk. Burada paylaştıklarım asla yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Sadece kişisel görüşlerimi sizlerle paylaşıyorum. Lütfen buna dikkat edelim. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Sonraki videoya kadar hoşça kalın arkadaşlar.